Ben önce bu LGBT tiksintisi nereden başladı anlatayım.
Evet.
Sonra sen soruya gel.
Tamam hocam.
Orada sonuca bağlayalım.
Tamamdır hocam.
Yıl 1980. Mayıs, Haziran. Ben o zaman 2 yaşındayım. Tabii bilmiyorum bunu. Sonradan okuduk. Amerika'da, Kaliforniya'da 5 tane eşcinsel, erkek eşcinsel doktora başvuruyor. Ama doktora başvurma sebebi şu. Ağır zatürre. Yani tıbbi adıyla pnömoni. Ne demek zatürre? Akciğerin iltihaplanması demek. Normalde sen ben de pnömoni olabiliriz.
Evet.
Ama bunların pnömonisi bağışıklık yetmezliği olanlarda görülen pnömoni. Yani organ nakli olanlarda. Bu pnömoni pneumonistis, Carini pnömonisi. Bir de CMV var, sitomegalovirüs. O da yine organ nakillerinde görüyoruz. Normalde şu anda biz CMV olmayız bağışıklığımız iyi olduğu için. Ama organ nakillerinden sonra bağışıklığı durdurduğumuz için organ atılmasın diye vücut tarafından CMV olabiliyoruz. Abi bütün hastalarda zatürre var, ağızlarında kandida var, pamukçuk. Bir de idrarlarında CMV var. Pneumocystis'in, zatürrenin tedavisi Bactrim veriliyor. Kandida tedavi edilmeye çalışılıyor falan filan. Abi bu 5 hasta ölüyor. Bunları rapor ediyor doktorlar. Diyorlar ki biz böyle bir şey görmedik. Yani bu adamlar önceden sağlıklıymış. Bunlar diyor birden bağışıklık yetmezliği olmuşlar. Yani bu nasıl bir şey diyorlar. Yani bugüne kadar böyle bir şey bilinmiyor yani. Yani ilaç verilmeden normalde kortizon bağışıklık yetmezliği yapar. Ya da bizim romatolojik hastalıklara kullandığımız ilaçlar var mesela. Bağışıklığı baskılıyor onlar.
Evet.
Ama bunlara böyle bir şey yok. Sonra tam 2 ay sonra vaka sayısı oluyor 1000.
Aynı vakadan.
Aynısı. Abi bütün hastalar zatürre. Bir de bunların ellerinde, yüzlerinde kırmızı mavi bir tümör var burada. Leke gibi. Kaposi sarkomu. O da bağışıklık yetmezliği görülüyor. Normal insana görülmesi çok zor. Abi dermatologlar böyle. Ve adamların olayı hepsi gay. Erkek gay ama. Bu sefer bu zatürrenin adına gay zatürresi deniyor. Gay <laughs> pnömonisi. Eldeki, yüzdeki o tümörlerin adına gay tümörü deniyor. Abi herkes gay tümörü. Bağışıklık yetmezliğinin adını biliyor musun?
Ne?
Gay bağışıklık yetmezliği. Yani AIDS değil, Gay Immune Deficiency Syndrome, GIDS. AIDS değil yani. A harfi sonradan geldi. A, acquired, sonradan demek. Bağışıklık yetmezliği. Acquired yani doğuştan değil.
Evet.
Ama bu A harfi sonradan değişti. Önce gay'di o. Gay bağışıklık yetmezliği sendromu yani GIDS. O zaman abi bir şey oldu. Yıl 1985. Vaka sayısı oldu 10 bin, 20 bin, 80 bin, 100 bin. Amerika kırılıyor birader. Bütün hastaneler zatürre. Herkes de aynı durum. Ve nasıl ölümler? Patır patır ya, patır patır. Freddie Mercury'ler ölüyor. Hollywood artistleri. Ölüyor ya, patır patır ölüyor. Abi çok ilginç bir durum var. Abi halk ve bir şey daha oluyor. O güne kadar sadece gayler ölürken Gaylere karşı şöyle bir reaksiyon gelişiyor. Bu bir gay hastalığı. Amerika'da gaylere karşı diyor ki bir şey yapalım ya bunlara. Bunlar yaklaşmasın bizim çocuklarımıza. Sonra bakılıyor ki gaylerden kan almış, kan nakli yapılmış hemofilli çocuk. 3 tane. Hiçbir suçu günahı yok. Onlar da AIDS. Çocukları okula almıyorlar. Bizim çocuklara bulaştırır diye. Sonra ne yapıyorlar? Evi yakıyorlar. Gidin buradan diye. Gaylerin evleri yakılmaya başlanıyor. HIV'lilerin evleri. Artık o zaman HIV virüsü yok da ortalıkta. AIDS. Biliyorsun AIDS ile HIV farklı bir şey. HIV virüs, HIV'in oluşturduğu bağışıklık yetmezliği. AIDS. Ama o zamanlar herkes AIDS ile geliyor. Son dönem biliyorsun HIV olmakla AIDS arasında 10 sene var. HIV kapıyorsun, 8-10 sene sonra AIDS oluyorsun. Yani bağışıklığın çöküyor. İşte o zaman bu şey tiksintisi başlıyor. Gay barları Los Angeles'ta kapatıyorlar. Çünkü gay barlarında biliyorsun bir gay'in o zamanlar ayda beraber olduğu erkek sayısı 30.
30.
30. O da 30 kişiyle beraber oluyor. Yani bir erkek bir ayda 1000 kişiyle tanışıyor otomatikman. Çünkü düşün o adam 30 kişiyle. Yattığı bir 30 kişiyle çarpı. Yani bir adam 1000 kişiyle yatmış oluyor. Çok büyük bir cinsel şey. Diyorlar ki gaylere bu kadar partner değiştirmeyin. İki, gay barları kapatıyorlar. Yetmiyor. Gaylere diyorlar ki sizde bir numara var. Bu bir virüsten olabilir. Daha virüs bilinmiyor o zamanlar adı. Virüsten oldu da bilinmiyor. Sizde bir numara var diyorlar. Prezervatif kullanın artık. Yeter. Ama kullansan çünkü bulaşanlar oldu. Diyor ki yeni hastalık olmasın. Daha bilinmiyor. Abi ortalık nasıl? Ve korkunç bir gay şeyi başlıyor.
Tiksintisi.
Tiksintisi. Hatta bir de Haitili tiksintisi başlıyor o zamanlar. Çünkü Haiti'den gelenlerde HIV daha fazla. Haiti kök. Hatta HIV için diyorlar ki risk faktörleri damarda ilaç kullanmak. Bir de o zaman herkes yerden enjektör alıyor, kendine kullanıyor bu ilaç bağımlıları. Lan yerden kullanılır mı lan? En az 500 kişi kullanmış olur. Ulan doktorlar çıkıyor, yerdekileri alıyor, onun yerine temizlerini atıyorlar yerlere. Millet temiz enjektör kullanmıyor ya. Sonuç gay tiksintisi başlıyor insanlar. Yani diyor ki bu gayler hasta, bunlar pislik, her türlü bunlarda şey hastalık var. Bu sefer gaylerin evlerini yakmaya çalışırsın. Hatta bir avukat filmi çekilmişti. Gay Avukat 1985. Bu sefer iş Hollywood'a sıçrıyor ve 1990'lar geldiğinde olay çok büyümüş oluyor. İşte gay tiksintisi bundan.